Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu küçük topçuk arkadaşlarla ya da biz bu topçuk arkadaşız, bir fikrim yok. Ne için savaştığımızı bilmiyoruz ve yüksek ihtimal bu topçuk arkadaşlarımıza niçin savaştığımızı öğreteceğiz. Mükemmel bir müzik var. İnşallah sesimi geçmiyordur. Tekrardan başla diye bir seçenek var. Galiba ona tıklayabileceğiz. Çünkü burada bir şey yok. Tıklamayı deniyorum, olmuyor. Başlıyoruz. Oyuna başlarken ne dilersin? Barış isterim. Barış isteyince izin vermiyor. Tekrardan oldu. Bir tane kaldı. Ne kadar tahmin edilebilir? Hiç değişmiyorsun ve gaz geliyor. Alo. Göbek adım benim değişim demektir. Ve paradoks da burada. Çok saçma bir diyalog yaşanıyor da saçma bir çevirme yapıyorum. Ölüm, korkuyorum, dinle. Onlara hep bir amaç veriyorum diyor. Ama yine de barışa gidiyor. Ve şu an hiçbir amaçları yok. Şaşırdın mı? Eğer dünya barış varsa iki hedefte yaşanmaz. Ve daha fazla amaç olur. Tekrardan başlıyorsan söyle, onların zihinlerini sileceğim. Küçük topçuklardan ne istiyorsun? Onların ölümünü mü sildin diyor. Evet diyor bu da. Düşünüyordum, bunu durdursaydın insanlar bunu hatırlayabilir mi diyor, öyle bir şey. Başka bir amaç edinirler diyor. Kendilerinden daha büyük. Sen delirmişsin Purpose diyor. Purpose amaç herhalde. Nasıl yeni bir amaç edineceğiz ki? Onlar hep aynı amaçta duruyor diyor. E, sabırlı ol arkadaşım diyor. Amaç dinliyor musun? Aa, mükemmel bir bağırış. Üzgünüm eski arkadaşım ama bu olmak zorundaydı. Sonsuza kadar barış sıkıcıdır. Hayat bir şey yapmak içindir. Senin diyeceğin şeye tüküreyim. Doğru dürüst çeviremiyorum. Ölüm olmadan benim yaratıklarımın bir amacı olmaz. Benim yeni dünyam onlar için mükemmel olacak. Ve ölümün yaratımlarından daha iyi olacak. Ve kararlılığın sağ durabildiğini onlara göstereceğim. Sonsuza kadar. Kırmızıya döndü arkadaş. Oyun kaydedildi. Aha. Bu son mu? Duruyorum. Yalnız bir şekilde. Yavaş bir yuvarlak slime'ımsı bir şeyiz. Sen öldün mü? Yani sen ölmüş gibi görünmüyorsun. Ölenler aşağındaki arkadaşlar. Bir sürü mi. Mi ne demek bilmiyorum. Oyunun açıklamasında da yazıyor mi ne demek ulan diye. Müttefiklik için savaş. Evet. Başarabilirsin. O bayrağı kaldır. Ya da kaldırma mı? Ne yapacağını bilmiyorum. Yes. Mi asla teslim olmaz diyor. Neden savaşıyoruz? Vengeance sebebinden mi? Özgürlük için mi? Adalet için mi? Şimdi Vengeance ne? Hiçbir fikrim yok. Adalet için savaşacağım. Ne diyor onun? Mimimi diyor. Tam çeviremediğim şeyler. Mi'ler güçlüdür. Dayanman gerek diyor.
Düşman yaşıyor ve bunu yaptılar. Bayrak dikmişler, kamp yapmışlar. Ne yapacaklar? Ha, öldürdüler arkadaşlarımı diyor. Ben yalnızım. Arkadaşlarım düştü. Ama ben asla durmam. Sonuna kadar savaşırım müttefiklik için. Hadi yürü yavrum. Belki bir şey başarırsın. Ben Mi savaşçısıyım. Benimle yüzleş. Silah olmayan bir Mi mi? Geri çekil seni aptal. Vuramıyorum ki. Biz de katıldık. Yürüyün lan, ben kaçıyorum. Müttefiklik için. Bunlara destek veriyorum ben. Bunları izleyeceğim. Bunlar da enayi gibi savaşacak. Bunlara atak yapmasını söylüyorum. Güçlü bir atak yapıyorlar. Bizden başka biri var mı? Sen nereden geldin? Bence daha mantıklı bir soruydu. Biz bayrağın bir Mi çağırdığını duyduk ve cevap vermemiz gerekirdi. Mi'ler güçlüdür dostum. İndirin şu herifin bayrağını. Oğlum bu burada kalacak mı? Lider ne? Bu düşmanın kampı. Bunu yakmalı mıyız? Ya bak. Bunu şimdi mi sormak zorundaydım? Sormasan direkt yaksaydım mesela ben düşünceye de durmayacaktım. Düşünmeyecektim hiçbir şey. Ama sen öyle bir zamanlamada soruyorsun ki ben yakmak istiyorum. Çünkü herifler de bizi öldürmeye çalıştı. Bize sorduğu için ne boş yapıyorsam yak gitsin. Adalet için tanrılar bize yardım etti galiba. Maşallah. Yürüyün çocuklarım. Yürüye, yürümeyin yani. Zıpırdayın. Mi'ler geri döndü. Gruplar oluşturun. Çok fazlalar. Sonuna kadar savaşacağız. Mi! Unutmamalıyız. Asla teslim olmayacağız. Ben space spamlıyorum. Şu anda sağlayabilirsiniz. Space tuşunun sesinden dolayı. Yardımın çocuklar. Müttefiklik için. Dombili bir arkadaşımız geldi. Ona güveniyorum. Başarabilirsin. Eğer önemli bir arkadaşsan senin adını Mehmet koyacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Artık ne biçim bir gücümüz varsa bir bayraklı adam spamlıyoruz. Mehmet arkadaşımız eskilerdenmiş. Tecrübeli. Müttefiklik bir daha büyüyor diyor. Çok eğlendim diyorum. Deli misin oğlum? Yaşıyoruz. Başka müttefikler bulmalıyız. Bizim yoldaşlarımıza, komradelerimize ne olduğunu bul. Daha fazla mi bulacağız? Başka yaşayanlar da olmalı. Bir tane biliyorum. Hadi Mehmet, sana güveniyoruz. Mehmet çok yavaş. Takip edelim seni abi. Ne ka- kaç yıl sürer bilmiyorum. Rogers Hideout'a geldi. Uzun zaman önce müttefiklikler kaybetti. Başka ev yoktu. Remens and Strogologologolar vardı. Öyle bir şeyler diyor. Veteranın dediği buydu. Evet, biz de gidiyoruz. Last Stand'den Roger'ın bilmem nesini. Yalnız bir şekilde hala savaşıyoruz. Teslim olmayacağız. Daha fazla savaşmalıyız. Roger'ın Roger'ın evet konuşamıyorum. Saklandığı yer burasıymış. Roger burada bir yerlerde olmalı. Yürüyor. Seni koruyayım lider. Sonunda biriniz akıl ettiniz. Bak mi onları bulduk.
Fırtınadan saklanıyorlar diyor. Miler ileri gidin. İleri gidemiyorsunuz ki zıpırdaya zıpırdaya. Bu bayrak mı? Mi müttefikliği hala yaşıyor. Dostçul Mi bize katıl. Oğlum bu ne lan, terörist mi? Eşya alabileceğimiz tek yer orası ama orada düşman var diyor. Yayları ve okları var diyor. Korkmayın, benim bir planım var. Bende de bir sürü plan var. Planı söylemeden gitsem ne olur? Şu an oyun bire basmamı istiyor ama. Neyse basayım şu taşın arkasından. Biz adalet için savaşıyoruz. Oğlum göremiyoruz ki sen ne havalı hareketler yapıyorsun. Taşın arkasındasın. Mi oğlum ne oluyor bir anda boss fight oldu bu. Bir dalma. Burada da düzenli bir şekilde dalıyoruz. Bu adam bu oyunu seslendirirken ne düşünmüş acaba? Onları kestik. Devam edelim. Daha fazla askerleri var o, o tarafta diyor. Charge'lamaya, dalmaya hazır olurum. Bu direkt dalmak. Bu herifin psikolojik sorunları var. Müttefiklik nasıl olur? Askerler öldürün onu. Strike. Charge'layın. Sesim gelmiyor bile olabilir. Şu anda sabahtan beri mi mi diye ses duyan var. Mi pozisyonlarınızı alın. Ne biçim pozisyonlar bunlar? Bunlar köylüler. Onlar beni hayatta tutmuyor. Ama onlar müttefiklerimizden değil. Öldürün onu. Köylüler, biz mi müttefikleriyiz. Köylüler şu an hayatlarını sorguluyor. Teşekkürler, bizi kurtardın. Düşman neden kötü? Düşman yıkıcı mı? Adil değil mi? Yoksa acımasız mı? Bence düşman adil değil. Onlar sadece kendilerini düşünüyor. Miler farklı. Biz miyiz. Biz neyiz? Biz topuz. Kader tarafından mı seçildik? Kompos pos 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 mu? Çeviremediğim bir kelime. Adil mi? Adamlara adil değil dedik. Biz de adil derlersek bunlara yuttururuz. Mehmet kabul etmiş. Mi çok uzun zaman oldu. Müttefiklik geri mi döndü? Neyi planlıyorsunuz? Yaşamayı neyi planlayacaksınız? Sizden ne saklıyoruz? Anlaşma şöyle. Hiç yemeğimiz falan filan yok. O köylülere ihtiyacımız var. An jeton düştü mü? Ne diyorsun Roach? Biz bunu istememiştik. Ben seçerim. Bu benim işim. Bayrağa sahip olan biri olarak köylülerin donlarına kadar almayı seçmeyeceğim tabii ki de. Hepsini almam. Ama kibarca da söylemem abi. Hayatınızı kurtarmış. Ben sizden biraz isteyeceğim. Güçlü olmalıyız. Mi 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 artık nasıl anlıyorsanız. Roach bunu kabul etmiş. Ha bak tam dediğimi söyledi. Köyünüzü kurtardık. Biz adalet için savaşırız. Sana geri öderiz bir gün. Mehmet, şunun adı da Ahmet olsun. İkisinin de ayrı dostluğu var herhalde. Seçimlerimize göre değişiyor. Mükemmel. Yakınlarda güzel şeyler olabilir. Veteran ve Roach size sonra katılırız. Valla bizim ihtiyacımız olan şey asker. Şu köylüleri alın, kafa ata ata ilerlesinler.
İşaretlenmiş bir kutu. Okunmuş kutu. Evet. Ee, başka bir şey yok. Allied with the Alliance ne demek? Müttefikliğe müttefiklenmek demek. Bizim görevimiz onları korumak. Ama şu an koruyamayız dedi. Ne cüret edersin? Azıcık ruhun olsun. Taş kalpli. Güçlü olmalıyız. Çok barışçıl olamayız diyor. Ama kardeşim şimdi burada çevrilecek şey daş kalpli olmalı mıyız? Biz daş kalpli olmamalıyız. Birazcık da barışçıl olmalıyız diyor. Ahmet ve Mehmet'in ikisini birden ikna etmek zor olacak. Barışçıl olmadan müttefikliğin de amacı kalmaz. Sadece onlara bak, köylülere. Oğlum müzik niye gitti? Ben barışçıl bir dünya için savaşıyorum. Alarm lider. Düşman varmış. Onların da bir lideri var. Aha, bizim için bir şans. Ahmet biraz daha deli. Mehmet daha fazla barışçı. Renklerinden belli, bir teröriste benziyor zaten. Bazı formasyonlar bazılarını engeller. Kazanmak için direncini yüksekte tut diyor. Canlanmak için regroup tuşuna yani ikiye basacağız. Oğlum öyle artık, ben bayrakla kafana vuracağım. Ne defansif formasyonu, askerin kalmıyor. Mi? Bir şeyler alalım ve sonra gidelim. Daha fazla müttefikliğe ihtiyacım var. Ben bir yer biliyorum. Önce dinlenmeliyim. Ne zaman hazırsan lider. Köylülerle konuştum. Liderlik zor. Ama bu cesaretli milerin yaşaması benim sorumluluğum. Şu an içimizden konuşuyoruz galiba. Milerden oluşan mükemmel bir grubun neye ihtiyacı var? Disiplinli mi? Kurallı mı? Barışçıl mı? Kurallı olsun abi. Ben buranın bir sebeple lideri oldum. Ben diğerlerinden daha üstünüm. Sanırsam doğru çevirememiş. Sorumluluğum. Sonuna kadar savaşacağım. Mi'nin rolü ne olmalı? Şimdi autonomi tam emin değilim ne demek olduğundan. Duty, emir, battle'da savaş. Battle diyelim ya. Savaş için yaşıyoruz. Biz yetenekli olmalıyız savaş için. Şimdi çantama bakıp benim yoldaşlarımla konuşmam lazım. Hangi insan kendi içinden konuşurken şimdi çantama bakmam lazım der. Aha, bu az önce aldığım okunmuş kutu. Acaba kimin için? Ulan ödümü kopardın, öyle sesli milenir mi? Daha bir sürü mi bulacağız diyor eski kalelerde. Biz durdurulamaz olacağız diyor. Sakin ol lider, biraz garip duruyorsun. İyi bir asker ne zaman savaşmayı durduracağını bilir. Onlar mental olarak iyi duruma gelmeleri lazım. Kabul etmiyorum, doğrusun patronize. Oğlum bak hep hep soldaki seçenekler çeviremediğim seçenekler oluyor. Yüksek ihtimal oyunun en iyi sonuna da buradan gidiyoruz. Çünkü garip kelimeler var. Haklısın diyelim abi. Sen tecrübelisin, sen Mehmet'sin. Sana güveniyoruz. Dikkatin için sağ ol. Sana kendimi tanıtamadım. Ben Roger. Mi'nin özel kuvvetlerinden biriydim. He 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 he. Bu Mi yapmıyor ki. He he yapıyor. Bu vallahi terörist. Sana bir şey soracağım. Gerçekten kazanabileceğimizi düşünüyor musun? Umurumda falan değil lan diyesim var ama kazanacağıma inanıyorum. Mi'ler her şeyi yapar. E, onlar bizden daha fazla olsa bile kazanmalıyız.
Roger bunu hatırlıyor mu? Oğlum ne yaptık? Herifin anasına mı sövdü? Adalet sağlanmalı diyor. Ölmeye değer mi? Niye ölmeye değsin? Ha, adalet için ölür müyüz? Yok. Ölmeyiz. Roger de bunu hatırlıyor. Roger'in iyi hafızası var. Her şeyi hatırlıyor. Neden bilmiyorum. Galiba ölümden korku. Oğlum ben öyle bir seçenek istememiştim. En azından bizim hayatlarımız önemli. Bu da hayatta kalmak istiyormuş. Hayattan daha önemli ne olabilir? Bir şeyler düşünmek istiyorum. Ben biraz bir şeyler yazacağım. Beni umursama. Ya umursarsam? Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Müttefiklik nasıl bir şeydi? Ben de çok bir şey hatırlamıyorum. Ama müttefiklik olduğumuzu biliyorum. Biz doğru olan için savaş. Oğlum ne konuşuyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum herif destan yazdı. Baba baba bir şeyler hiç. Git başım. Oğlum sen niye kahramanlık hikayeni anlatıyorsun? Bir dur ya. Kime mektup yazıyorsun? Eski yoldaşlar için. Müttefikliğin düşüşünde hayatta kalanlara mı? Nokta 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 diye cevap verdi. Onlar cesurca savaşmışlardır yüksek ihtimalle. Ve ben hala yaşıyorum. Ölü insanlar için mektup mu yazıyorum? Sen delirtmişsin. Roger onları gururlandırmalı mı yoksa devam gururlandır lan. İnanmıyorum falan filan diyor. Uyumadan önce benim hikayemi dinler misin? Ben eski bir şarkı dinleyecektim ama ne istersen. Ya şimdi abi uyumadan önce tecrübeli arkadaşımız güzel bilgi verebilir ama Roger'inki daha iyi. Yani ben şimdi uyurken masal mı dinleyeceğim? Ben düşünmüyorum. Lütfen senin şarkını aç Roger. Aha eski zamana geçtik. Buraya yapışın, yakınında durun. Sen mi en iyi olandın şimdiye kadar? Sessiz olun. Bunun da hikayesini dinleyebiliyormuşuz böyle. Hadi. Ha ben hareket ettirebiliyorum herifi. Tamam abi. Ben Ahmet oldum. Ben perimeteri korurum yoldaşlar. Hey Roger, bundan sonra ne yapacaksın? Daha bir sürü şey var patlatacak diye. Storage var. Hayır, savaştan sonra. Daha yeni başladı ve biz Mi'yiz. Biz savaşırız. Senin en gerçekçi Mi olduğunu sanardım. Bir şarkı mı? Bu bittiğinde bir şarkı yazalım. Görev başarılı olmalı. Patlatmak için hazırlanacağım diyor. Sen de patlatmayı ne seviyormuşsun? Bir dakikaya olur dedi. Hazır oluyor. Elimde silah bile yok. Neye hazırlanacaksın? Düşman gelse ölürüz vallahi. Evet, küçük bir saldırı yaşadım. Hayır, onları yenemem. Görev tamamlanmalı. Roger iki, öldür onları, öldür onları. Lanet olsun. Oğlum çeviremediğim şeyleri de istemiyorum ya. Görevi tamamlaman lazım. Tamamla. Hadi sana güveniyorum keskin nişancı abim. Uf, çok pis vurdu maşallah. Silahın da varmış, göremiyoruz ama. Biz şu an iyi bir şey yaptık değil mi? Ha, herifin sniper'ını alacağız şimdi.
Hah, başardım. Arkadaşlarım vefat etti yalnız, hayırlı olsun. Bu gururlu değildi hiçbir şekilde. Biz herifin geçmişini nasıl gördük bu şarkıyla hiçbir fikrim yok. Herifleri izliyorduk herhalde gizlice. Tamam artık Allah rızası için uyuyabilir miyim? Uykum geldi arkadaşlar. Güneş doğunca Fort Eguegue'ye gittik. Müttefikliğin son yeri diyor galiba. Aha ama e, Mountain Pass adlı yerde düşman varmış. Yürüyün Mile. Çok yavaşsınız oğlum. Arkadaşlar bekleyin. Güneşin doğumunu benimle izleyin diyor. Ahmet kaptırdı gidiyor. Hadi aptallar, zamanımız yok. Ya veteran abicim, oyun bitince bana hayatımın dersini vereceksin yüksek ihtimal. Oğlum hızlanma tuşu yok mu bu oyunda? Mi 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 deyip gidiyoruz, hiçbir şey yok etrafta. Halt, durun. Burada bir düşman kampı var. Saklanın ve atağa hazırlanın. Güzel iş Rog. Senin saçma tebrik edişin bizim nerede olduğumuzu belli ediyor. Kapa çeneni. Patrol hala gelmedi. Acaba Mi mi onları öldürdü? Burada çok fazla yaşayamazlar. Sen göreceksin şimdi. Her an Mehmet tarafından mızrak yiyebiliriz. Acaba ne zaman duracak? Hiçbir fikrim yok. Mitopya için biz durduramayız. Aha dombilim, dombiller geliyor. Vallahi şu an hayatımda gördüğüm en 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 güzel hem de en saçma fight yaşanıyor. Dalın vallahi. Şu an tek duyduğum sesler mimi olabilir ama çok epik bir sahne olduğuna eminim. Bayrak. Bunu yıllardır görmemiştim. Oğlum bende de bir bayrak var. Sen yoldaş. Müttefiklik için yeni bir lider misin? Yeni bir şampiyon musun? Ben bir cetvel. Ben mileri temsil ediyorum. Adam şarkı söylüyor cümle kurarken. Mi buralarda kağıtlar ve planlar var. Aptallar öleceklerini düşünmedi. Bizim düşmanımızın kaderi yanmak olur. Vallahi pis bir intikam alacağız. Altı kişiyle bütün ülkenin askerlerini yakarsak zaten yakılmayı hak ediyordur. Yardırın yavrularım. Aha bizim mileri yakalamışlar. Onlara yardım etmeliyiz. Hayır, bu intihar demektir. Sadece buradan gidelim. Mi hiçbir zaman arkasında dönmez. Özellikle de başka bir mi var. Eğer canlı olmak istiyorsak gitmeliyiz diyor. Her, her seçimde bende. Roji'ye doğru olabilir. Ama onları kurtarmak daha önemli. Atak için hazırlanın. Bizim insanlarımız tehlikede. Mi ölür, min dirilir ulan. Burayı yakın ulan. Şimdi sizin ananızı kırmızı bayrağı boyamadım ama alın. Mi özgürsün. Bize katıl. İşin içine bayrak girerse bütün miler kurtarılır. Silah olmayan miler silah alın. Biz de kaleye doğru gidiyoruz. Bu hızla beş saate gidersiniz. Biz Tanrı'ya falan filan inanıyor muyuz? Evet, inanıyoruz. Milerin yükselişi sadece bir tesadüf değil. Biz adalete inanıyor muyuz? Yok kardeşim, inanmıyoruz. Sabahtan beri boşuna konuşuyor. Tabii ki de inanıyoruz. Neden böyle sorular soruyorsun? Üzgünüm. Sadece seni test etmek. Nereye mi test ediyorsun? Random bayılmış da bayrak alıp dünyadaki miler için en önemli kişiye dönüşmüş biriyim. Niye test ediyorsun? Bence çok güvenilir bir insanım. Fort Egugege'ye ulaştık diyor. Burada biraz daha bizden adamlar varmış galiba. Biz yaşıyoruz. Müttefiklik bozulsa bile. O çok hızlı konuşuyor. Çok hızlı yardırdı gidiyor bizim karakter. Evet, bizimki mimi diyerek bütün Bütün her yeri gaza getirdi. Oha! Mehmet az önce ulti açtı. Adam göbeğiyle devirdi galiba. Oğlum kaç kişi bunlar? Hayatımın savaşını yaşıyoruz şu an. Herifleri bıraktık gidiyoruz vallahi. Mehmet ağzına ok yemişsin. Ağız gibi gözük. Bizi yendin ama bizi bağışla. Bir sürü cesur Mi'yi öldürdüler bile. Onları öldürelim diyor. Onları sak olarak alacağız. Onları ne yapacağız? Bizim işlerimizle uğraşacaklar. İyi. Aha bizimkiler burada abi. Aha lider, veteran, Rog ve şövalye geri döndü. Benim prik, Priçi olarak bil. Priçi kimse. Birçok Mi bunu bekledi diyor. Mi müttefikliğini yeniden kurduk deyip seviniyorlar. Beni dinleyin Mi'ler. Benim dediklerimi yapın çünkü ben yeni liderim. Başlamadan önce bir sürü Mi öldü. Lan ben çok kötü bir... Oğlum biz müttefikliği bozdum yanlışlıkla. Aa, yeni bir Mi müttefikliği kuracağız. Oğlum bu ne? Herifler yok oldu ya. Seremoni başlayınca bize bir amaç ver. Biz neyi koruyoruz? Kendimizi koruyoruz. Mi dünyaya ne vermeli? Adillik vermeli. Mi ne? Oğlum herif deli. Mi neyden motive oluyor? Mi başarıdan motive oluyor. Bize biraz asker getir dedik galiba şövalyeye. Bizim Roger'e de uzaktan onlara vurmak daha iyi dedi. Veteran ise defansif bir şey yapalım dedi. Şimdi defansif bir şey daha önemli çünkü Roger'ciyim. Sen zaten uzaktan saldırdığın için ölmüyorsun. Ben defansif bir şey istiyorum. Aha kocaman ordu olduk vallahi. Mi'ler tekrardan dirilecek. Yani güzel bir silah icat etmişti. Oğlum herifler kılıç döneminde silah icat etti vallahi. Ah silahım var. Kazanacak bir savaşımız var. Vallahi silahımın olması da önemli. Bütün mi'lerimiz hazır olsun. Bekle, bir, burada bir şey yanlış. Liderimiz de liderimiz kötü bir şey düşünüyor. Onu koruyor. Lider, lider benimle konuş. Biz delirdik, kafayı sıyırdık. Evet, demo bitti. Eğer en abi elli izlenme gelsin çekerim devamını. Güzel oyunmuş çünkü. O zaman size son sözlerimi söylüyorum.